Bugün Denizli ili Pamukkale ilçesi Gözler Mahallesi'ndeyiz. Burada bir abiyle tanıştık. Ee, kendinizi tanıtır mısınız bize?
Mehmet Aksoy, Denizli Pamukkale Gözler Mahallesi'nden kekik üreticisi, kekik lavanta, adaçayı ceviz üreticisi, yaygınlaşmak için Mehmet Aksoy.
Mehmet abi, şimdi e, tabii bu e, kekik buralarda çok yokmuş. Daha doğrusu ticari olarak üretilmiyormuş. Herhalde siz öncülük yaptınız. Bir kısaca anlatır mısınız nasıl başladı?
bin dokuz yüz doksan dört yılında bir metrekareden başladım. Genişlettim, genişlettim, tohumunu yaptım, döşedim. Böyle böyle kekiki ürettik. Alternatif ürün adaçayına geçtik. Onu da yaygınlaştırdık. Üçüncü lavantayı bulduk. Lavantayı yaygınlaştırdım. Dördüncü çattı ceviz yetiştirdim. Bunlarla mücadele ediyoruz. Bunları yetiştiriyoruz. Vatandaşı hepsini öğrettim. Vatandaş çok memnun. Bu kekik, adaçayı, lavanta, ceviz hepsinden çok güzel bitkiler alıyoruz. Vatandaş çok memnun.
Yani siz burada bir önder çiftçi olarak e, kekikten başladınız.
Evet, evet. Evet.
Kekik tarlaları yokken buralarda bir metrekareden.
Evet, hiç kekik yoktu. Bir metrekareden ürettim, yaygınlaştırdım. Vatandaşa dikin, dikin, diktiler, sözü bastılar. Bütün vatandaşın hepsi memnundur.
Peki e, şu an bir metrekareden kaç metrekare, kaç dekara kadar şu an tahminen?
Oho, şimdi Buldan kazası, Güney kazası, Çal kazası köyleri, bu çevre Pamukkale köylerinin hepsi kekiktir.
Oo. E,
Gelirlerinin hepsi kekiktendir.
buna öncülük yaptınız.
Buna öncelik yaptık.
Maşallah.
Alternatif ürün, ondan sonra adaçayını buldum. Onda da öncelik yaptım. Vatandaş bütün adaçayını da yaptı. Lavantayı bulduk. Onda öncelik yaptık. Onu da ürettik. Artı dördüncü sınıf ceviz var. Çattır ceviz.
Cevizde.
Su olduktan sonra çattır ceviz olur.
Tamam. Peki.
Vatandaş bunu da yapsın.
Peki. Şimdi Mehmet abi, keki siz e, biçip böyle kurutup e, ihraç mı ediyorsunuz ya da yağ, yağda işleniyor mu?
Evet. Yağı da işleniyor. Kurutup ihracat ediliyor. Altıntaş baharat vardı Denizli'de, oraya veriyorduk.
Hı.
Küteş'e veriyorduk.
Hı.
Ee, bu Denizli'de dört tane baharat fabrikası var.
Onlara siz ham madde olarak siz ham madde üretiyorsunuz.
Onlara da veriyoruz. Çalışkan baharata veriyoruz. Ham maddesi hepsi buradan gidiyor. Onlar işliyorlar, dışarı dış devletlere pazarlama yapıyorlar.
Peki şurada bir cihazlar var. Bunlar ne Mehmet abi?
Bunlar da kekik, lavanta yağını çıkarmak için imrik deriz biz buna, damıtma.
İ- İrmik. Nasıl çalışıyor bu?
Ee, bunun altına ateş yakıyorum.
Şunda büyüğünde ateş yanıyor şurada.
Evet, burada ateş yanıyor. İçinde kekik buhar olarak buraya geliyor.
Derece buraya, buraya verdi mi yağı buraya geliyor. Bu kekik yağı.
Hmm.
Kekik yağını bu, bu şekilde elde ettik.
Damıtma suretiyle
Evet, iki yüz kilo kekikten bir kilo yağ veriyor.
iki yüz kilo kekikten bir.
bir kilo yağ veriyor.
Peki o zaman e, kekiği aslında yağ olarak ihraç etmek katma değeri daha yüksek olmaz mı?
Pazarı, pazarı olduktan sonra yağ da çok güzel.
Hmm.
Baharatlık da çok güzel.
Hmm.
Bunları yaptığımız müddetçe yoksulluk çekmiyor vatandaş.
Peki e, damıtmaya uygun bir kilo kekik kaç liraydı bu sene iki bin yirmi iki?
Ya bu sene damıtmaya uygun kekik baharatlık yapılıyor. Ekseriyetle tüccarlar baharatlık alıyor.
Hı hı.
Ee, şaşkın malları burada işleniyor daha.
Evet.
Daha güzel kalite oluyor. Burada bir numara dört dörtlük yağ çıkıyor burada kekik.
Peki o kekin kilogramı ne kadar, kuru kekiğin?
Kurusu bu sene on altı on yedi lira şimdi. Geçen sene otuz beş liraya kadar kekik vardı. Piyasa bu sefer çok düştü.
Düştü. Peki o zaman e, iki yüz kilo e, kekikten, kuru kekikten bir, bir kilo yağ çıkıyor.
Evet, kuru kekikten bir kilo yağ çıkıyor.
Yağın fiyatını biliyor musunuz?
Şu durumda bin lira üzerinde kilosu.
Bin liranın üzerinde.
Evet.
Hmm, tamam. Peki. Şimdi e, cevizden bahsettiniz. Tabii bu bölge ceviz için de uygun diyorsunuz.
Evet.
Sizin ne kadar ceviz bahçeniz var?
Evet. Benim şu durumda bin yüz ağaç var.
bin yüz ağacınız var.
Evet, bunu yapıyor. on beş yaşında cevizlerim var. dört yaşında ceviz var. sekiz yaşında cevizim var. bin yüz ağacım var. Çok şükür Allah'a verim alıyor.
Ne kadardı iki bin Chandler çeşidi?
Memnunum. Bunun hepsi çattır cinsi. Geç uyanıyor. Soğuklardan etkilenmiyor. Onun için çattırı tercih ederim.
Ne kadar bin yüz ağaçtan e, kaç kilo ceviz aldınız?
yirmi üç, yani bin yüz ağacın hepsi tam verime yatmadı.
Abi?
yirmi üç ton civarında bir ceviz aldık bu sene. Allah bereket versin.
yirmi, amin. yirmi üç ton cevizin bu meyve yatan sayısını biliyor musunuz, ağaç sayısını?
Aşağı yukarı toplam hepsi bin yüz.
E, verim ve yatanın ne kadarı acaba?
yedi yüz civarında.
yedi yüz ağaçtan on beş yaşına yakın yirmi üç ton ceviz aldınız.
Evet. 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 Evet.
Peki. Peki teşekkür ederim Mehmet abi.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Peki çok sağ olun. Hayırlı günler diliyoruz. Sağ olun.
Sağ ol.